İşte ekrandaki fotoğraf arkadaşlarımız yansıtıyor. Netanyahu, Christodoulides ve işte bir diğer bakan Mitsotakis, Yunanistan bakanı bu anlaşmayı imzaladılar.
Mitsotakis.
Bu anlaşmanın içeriği anlaşmanın kendisinden daha önemli Yunus.
Evet.
Şimdi ona gelelim. Bu anlaşmanın birinci maddesi hızlı tepki gücü ve bir askeri güç, bir askeri iş birliği söz konusu.
Ortak ordu mu oluyor bu?
Ortak ordu, fakat 500 kişilik bir güç Kıbrıs Cumhuriyeti askeri olacak. 1000 kişilik bir güç ise İsrail askeri olacak şekilde ayarlandı ve 2500 kişi, diğer 1000 kişilik ordu ise aslında bölgedeki koalisyon güçlerinden temin edilecek.
Yani sadece bu üç devletin değil. Bir de koalisyon güçleri var.
Sadece bu üç devletin değil, bir de koalisyon güçlerini de işin içine katacaklar. Şimdi diğer ki 1000 kişiyi koalisyon gücü olarak geçirdiler bu yapılan anlaşmada. Fakat hangi devletin ne kadar buna katkı koyacağı, kaç askerle ve nasıl bir mühimmatla katkı koyacağı bu anlaşma içerisinde söylenmedi. Bu halen gizli tutuluyor. Öngörümüz şu, büyük bir ihtimalle Amerikan ve İngiltere işbirliği söz konusu orada da. Çünkü unutmamak gerekiyor, Kıbrıs'ta yani bu enerji hatlarının her ikisinin de en önemli güzergahı olan, hatta bir tanesinin çıkış noktası olan Kıbrıs'ta halen iki farklı İngiliz üssü var. Bir tanesi Orta Doğu'nun en büyük dinleme anten üsleri, bir diğeri ise yine bölgede F-16 savaş uçaklarını İngiliz Royal Air Force'un bulundurduğu hangarları ve pisti söz konusu. Yani işte hatırlatmak gerekiyorsa Gazze'den tutun da işte Orta Doğu'daki tüm savaşlarda insanları bombalayan uçakların kalktığı yerlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla İngiltere ve yine Amerika'nın da bölgedeki etkinliği bu şekilde sağlanmış olacak. Bir diğer önemli konu ise karada, havada ve denizde bu güvenlik anlaşması geçerli olacak. Yani aslında önümüzdeki dönemlerde herhangi bir Türkiye'nin bölgede herhangi bir müdahale yapması. Çünkü <coughs> Kıbrıs'ta biliyorsunuz ki Kıbrıs'ın kuzeyi halen işgal altında. Türk işgali orada halen devam ediyor. Yani karada Türk askeri var ve halen çekmiş değil. Avrupa Birliği nezdinde tüm belgelerde işgalci olarak geçiyor. Kıbrıs'ın kuzeyindeki işgal topraklarına bağlı kara sularını da kullanma çabası içerisinde. Bu yüzden Navtex ilan edip o balıkçı teknesiyle petrol arıyordu Kıbrıs'ın kuzeyindeki kara suları sınırlarında. Ve işte deniz yolu, hava yolundan ise ilgili konu şu.
Evet.
Özellikle Kıbrıs'ın işgal topraklarında bulunan Geçitkale Havaalanı sivil havacılığa kapatılmış durumda, işgal edilmiş durumda, Türkiye tarafından el konulmuş durumda ve burada SİHA üretimi ve SİHA'ları havalandırmak için pistlerini hazırlamış durumdalar. Dolayısıyla işte Kıbrıs Cumhuriyeti, İsrail ve Yunanistan önümüzdeki 100 yılı kapsayan ve 100 yıllık siyaseti, projeyi ortaya koyan aslında çok önemli, manşetlerde yer alması gereken bir anlaşma imzaladı.